Hac vazifemizi yaparken Mekke'de Taif'e bir yolculuk nasibimiz oldu. Taif'e gitmişken, o izlerden yürürken, Addas'ın bağında gözyaşları dökerken, çünkü orada umutla gittiği yerde Peygamber Efendimiz umduğunu bulamamış ve yaralanmıştı. Orada gözyaşları dökerken içimiz oldukça daralmıştı. Ve dedik ki buraya kadar gelmişken hadi Peygamber Efendimizin aleyhissalatu vesselamın çocukluğuna doğru bir yolculuk yapalım. Süt annesi Halime annemizin köyüne gidenler bilirler, bolca dikenli ağaçlar var. Bu ağaçların o kadar güzel çiçekleri var ki top top beyazımsı çiçekler. Çiçekler dikkatimi çekti ve bir tanesini kendisinden izin alarak ağaçtan koparmak istedim ama ne mümkün. O kadar dikenli bir ağaç ki oradan bir çiçeği almanıza müsaade etmiyor. Sonra oradaki dostlara dedim ki ne kadar güzel çiçekleri var ama ne kadar sert dikenleri. Benim ağaca olan teveccühümü gören grup rehberimiz, "Hoca hanım, o ağacın adı Harese" dedi. Harese nasıl bir ağaç? Harese ağacını develer çok severmiş. Fakat o ağacın dikenli dallarını yerken ağızları kanar. Kanadıkça o tuzlu kan ve kemirdikleri dikenli dalın daha çok iştiyak duyarlar ve bu kez dikenleri hissetmez, daha çok yerlermiş. Tanıdık geldi mi? Hırs. Azimle o kadar karıştırılıyor ki bu kelime. Birisinden bahsederken o çok, çok hırslıdır dediğimizde aslında ona yazık ediyoruz. Hırs tüketen, güzel kabul edilmeyen bir davranış biçimi. Bunun yerine azimlidir, sebatlıdır, çalışkandır dersek daha yapıcı bir cümle kurmuş oluruz. Ama hırs tıpkı bu devenin ağzı kanadıkça yemesi gibi insanı tüketen ve insanın güzelliklerini yok eden bir davranış.